Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Sezer. Bugün sizlerle markasını <laughs> telaffuz etmekte zorlandığım yine Temu'dan alınmış bir ürünü inceleyeceğiz. Bu klavyeyi arkadaşlar, bendeki red switch beyaz siyah modeli 1355 TL'ye alabiliyorsunuz. Temu'dan getirebiliyorsunuz. Kanalımda başka klavye inceleme videoları da mevcut. Onlara da bakabilirsiniz. Bu sefer çıtayı biraz yükseltip daha pahalı bir, yani Temu'dan bir mekanik klavye almayı <clears throat> istedim. Sizinle birlikte açılışını gerçekleştireceğiz. Daha önce ben zaten açılışını yapmıştım ama yani hiç test etmedim. Şeye bile takmadım. Bilgisayara bile takmadım. Sadece içini açıp baktım yani. O yüzden sağında solunda böyle şeyler var yani. Yoksa temiz bir şekilde 2 haftada falan geliyor, haberiniz olsun. Temu'dan almış olduğunuz ürünler. Arkadaşlar kutu bu şekilde. Yani güzel, sade bir kutusu var. Siyah. İzninizle klavyemizi açalım. Gördüğünüz gibi bizi klavye ve içindeki kullanım kılavuzları karşılıyor. Bu şekilde kameramız odaklarsa. Evet. Burada kısa yolları yazıyor arkadaşlar. Her zamanki gibi. 61 tuş, işte 20 milyon tıklama ömrü, Type-C ile, yani klavye giriş kısmı kablonun Type-C oluyor, bilgisayarınıza giriş kısmı USB oluyor. Bu şekilde bunları atalım. Bugün de kamerada bir şeylik var. Şöyle klavyemizi çıkaralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klavyemiz bu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir ağır. Ağır olması da bir açıdan iyi. Yani mesela benim diğer aldığım klavyede bu şekilde masada durmuyordu. Mesela bu duruyor. Yani kaymıyor elinizden. İlk önce bir sesine bakalım. Arkadaşlar bendeki red switch olmasına rağmen sesi fazla geldi yani. Ben eskiden Game Power'ın klavyesini kullanıyordum. Bu kadar fazla değildi yani sesi.
Yani güzel bir sesi var ama yani Red gibi değil açıkçası. Hani Red biraz daha yumuşak olur böyle. Yani hiç Red'e benzemiyor ama yine de güzel bir sesi var yani. Ama gece oynarsanız çok rahatsız edici. Hani sabah pek fazla bir şey yok ama gece oynarsanız çok rahatsız edici bir sesi var. Yani sesini sevmedim ama hissiyatı güzel. Hissiyatı gerçekten güzel. Hani böyle tuşa bastığınız anda direkt algılıyor gibi. Yani büyük ihtimalle de algılıyordur. Onu da şimdi test ederim zaten. Güzel bir hissiyatı var. Ama sesi dediğim gibi aşırı fazla arkadaşlar. Bir de arkası bu şekilde. Full plastik bir kasa. Burada uzun uzun silikonlar yapmışlar. O yüzden kaymıyor. Gördüğünüz gibi çift mandal. Birisi kısa birisi uzun. Mandalı açınca hiç kaymıyor bu arada. Bir de yorumlarda şey gördüm arkadaşlar, işte klavye çok küçük falan filan. Hani işte küçük gelmedi bana. Yani benim ellerimi görüyorsunuz. Orta derecede bir büyüklükte yani. Ne büyük ne küçük. Çok rahat bir şekilde şu an yani klavyeyle yazı da yazabilirim. Oyun da oynayabilirim. Güzel yani o konuda. Hiçbir sorunu sıkıntısı yok. Başka neye değinelim? Yani malzeme kalitesi bayağı sağlam. Yani insan böyle elinde tuttuğunda sağlam olduğunu anlıyor zaten direktman. Kutusundan bir de klavyenin kablosu var tabii. Kablo da bu şekilde. Yani kablo kalitesini ben çok sevmedim. Standart normal bir kablo. Öyle çok bir olay yok yani. İzninizle ilk defa ben de klavyeyi takacağım şu an. Gördüğünüz gibi USB takma yeri sol tarafta. Cuk diye oturdu bu arada. Hani hiçbir çıkma derdi falan filan hiçbir şey olmaz. Klavyemizi takıyoruz bilgisayarımıza. Evet, taktık ve bizi karşıladı. Gerçekten çok güzel bir açılış. Animasyonu mu derler artık bilmiyorum. Güzel yapmışlar. Yani klavyemizin rengi bu şekilde arkadaşlar. Çok hoş. Şimdi klavyenin renkleri hangi tuşlardan değişiyor ona bakalım. Efendim buna bastığınızda şu an ben de sizinle test ediyorum. Gördüğünüz gibi ışık ayarı kısılıyor. Bunu arttırabiliyorsunuz. Efendim buna bastığınızda Bunlar büyük bir ihtimalle şey işte şarkı başlattınız. Mesela oyun oynuyorsunuz. Fn artı şuna basıyorsunuz, şarkı değişiyor gibi. Bunlar ne arkadaşlar? Bunları ben de bilmiyorum. Bunlar da büyük bir ihtimalle. Bu arada şey sorularını sormuşsunuz. İşte bu klavyelerde Türkçe harfler çalışıyor mu? Tabii ki de çalışıyor arkadaşlar. Hani mesela bu harflerin yerinde Ç oluyor, Ö oluyor. Burada yazmıyor ama aslında çalışıyor yani. Sadece üstünde semboller gözüküyor. Haberiniz olsun. <laughs> Yani yoksa çalışmasa bu klavyeyi almanın ne anlamı var zaten. Başka arkadaşlar ne var? Bu ışık şeyleri nereden oluyor? Ha, buradan modlarını gösterecektim. Bu nefes modu. Ben şu an video çekiyorum. Sabah olmasına rağmen bayağı bir ışık güçlü vuruyor. Ona rağmen ben bir perdeyi falan kapatayım. En azından siz ışık kapalıyken nasıl gözüküyor onu görün diye. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, size olduğu kadar bir karanlık ortam <laughs> sunmaya çalıştım. Hani pek sunamasam da zaten anlamışsınızdır. Bu nefes modu arkadaşlar. Bu arada parlaklığı en sonunda kullanmayın. Hani o da aydınlık olmasına rağmen gerçekten gözü aşırı rahatsız ediyor. Yani bayağı bir abartmışlar ışık konusunda. O yüzden şuradan mı kısılıyordu ışık? Aynen. Gördüğünüz gibi şu an en kısıkta olmasına <laughs> rağmen bayağı yüksek yani. Işık konusunda çok iyi. Ben yine de en yüksekte göstereyim size görmeniz açısından. Bu mod sadece ışık yanıyor. Bu neymiş? Ya bunda da böyle dalga şeklinde. Bu da böyle. Bu şekilde. Hani çok da bir ışık modu yok. Klasik bildiğiniz ışık modları var arkadaşlar. Bu şekilde var. Yani böyle arkadaşlar. Tek ışık sadece mavi mi beyaz mı? Böyle bir ışık modu var yani. Yani klavye genel anlamda güzel. Hani bir tek hoşuma gitmeyen şey red switch olmasına rağmen, bu arada ses switch'ini de göstereceğim şimdi. Çok ses çıkarıyor. Hani masamdan kaynaklı olabilir mi diyorum acaba, ama hani diğer kullandığım klavyede böyle ses çıkmıyordu. Tekrardan sesini göstereyim size. Özellikle şu tuşlarda falan.
Yani sesi bu şekilde arkadaşlar. Hani yüksek ses hoşunuza gider gitmez, orası kişisel bir şey tabii ki de. Bu arada bu Caps'te mesela Caps açıkken gördüğünüz gibi Caps ışığı açık oluyor. Bu da güzel bir detay olmuş bence. Yani klavye bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel. Bu fiyata alınabilir mi? Bence alınabilir yani. Eğer tabii bütçeniz buna yetmiyorsa ama bu videoya rastladıysanız başka videolarım da var kanalımda. İzlerseniz görürsünüz. Mekanik olmayıp daha böyle fiyatı daha düşük klavyeler de mevcut. Güzel klavyeler. Evet arkadaşlar, tuşları da bu şekilde. Yani switchleri daha doğrusu, tuşları <laughs> nereden çıktı? Switchleri bu şekilde arkadaşlar. Bir de şeyi söyleyecektim. Bunları unuttuğum için araya sıkıştırdım. Sonradan çektim bu videoyu. Mesela A ve D tuşuna hani bastığınız anda direkt algılıyor arkadaşlar. Hani böyle hafifçe dokunsanız bile algılıyor. Onu videonun başında demiştim hani test edince söylerim size diye. Onu unutmuştum. Yani direkt algılıyor arkadaşlar. Yani klavye bu şekilde güzel. Benim hoşuma gitti. Hani siz de alırsanız büyük bir ihtimalle hoşunuza gider diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanalımdan da farklı klavye videolarına bakabilirsiniz. Yine Temu'dan almış olduğum hani farklı ürünler, farklı ürünlerin incelemeleri de mevcut. Çoğu da zaten fiyat performans ürünü. Yani öyle pahalı bir ürün. <laughs> İnceleme videosu çekmedim maalesef. Çekemedim daha doğrusu. Videoyu beğenip abone olursanız bana büyük bir destek çıkmış olursunuz. Klavye ile alakalı soracağınız soruları yorumlarda belirtebilirsiniz. Veyahut da eklemek istediklerinizi, benim bilmediğim, söylemediğim şeyleri belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.